Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Birbirinden farklı A ve B rakamlarıyla oluşturulan iki basamaklı AB ve 3 basamaklı ABA doğal sayılarının 5'e bölümünden elde edilen kalanlar eşittir. Buna göre A artı B toplamı en fazla kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar sayılarımız AB ve ABA sayılarıymış. 5 ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Birler basamağına bakarız ikisinin de. Eğer 5'ten küçükse arkadaşlar kalan o sayıdır. Ama 5'ten büyükse 5'e böleriz arkadaşlar. Kalanı buluruz. O zaman o sayının kalanı da bulduğumuz 5'e bölümden bulduğumuz kalan olacaktır. Peki arkadaşlar 5'e bölümden kalan en fazla kaç olabilir? Birler basamağı 5 olabilir mi arkadaşlar? 5 olursa zaten 5'e tam bölünür. En fazla arkadaşlar 4 olabilir. Veya arkadaşlar birler basamağı 9 da olabilir arkadaşlar. Çünkü 9'un 5'e bölümünden kalan 4'tür. Ne demiştik arkadaşlar? 5'ten büyükse 5'e böleriz. Kalanı buluruz. O kalan da arkadaşlar bize verilen sayının kalanıdır. Yani 9'u 5'e bölersek arkadaşlar 4 kalanını buluruz. Demek ki ABA sayısında kalanı 4 demiş oluruz. Buna göre arkadaşlar bize en fazla dediği için 4 ve 9 diye aldık arkadaşlar. Buraya 4 yazdık arkadaşlar. Neden buraya 9 yazmadık? Çünkü arkadaşlar bu A ve B sayıları birbirinden farklı rakamlarmış. O yüzden birisini 4 yazdım, birisini 9 yazdım. Bunun tersi de olabilir arkadaşlar. B 9, A da 4 de olabilir. Ama her iki durumda da bizden A artı B toplamı isteniyor. Bu toplam değişmeyecektir. Yani bizden istenilen toplam 9 artı 4 toplamıymış. Bu da 13'tür arkadaşlar. Doğru yanıt da C şıkkı olur.